Merhaba arkadaşlar, FC 25 Wesley Gicaas Kariyeri'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Wesley Gicaas ile Şampiyonlar Ligi maçlarımızı oynayacağız. Hemen takvimimizi gösteriyorum. İlk maçımız Leverkusen ile, ardından da Dortmund maçı var. Zaten aradaki maçlar biraz tırt olduğu için bu maçları simüle ederiz ya da önemli anları oynarız. Ardından da Bodo Glimt, Villarreal ve Manchester City, yani en önemli maçlar önümüzdeki fikstürde bunlar. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine yorumlar kısmını mobilden izliyorsanız sola çekerek videoya hype atarsanız çok çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk maçımız Leverkusen ile demiştim. 3 tane beceri puanımız var. Beceri puanlarımızı dağıtalım. Nelere verelim? Neler kalmış abi geriye? Hani arttırmamız gereken. Uzaktan şutumuz zaten, yani uzaktan şutun 99 olmasıyla 97 olması arasında bir fark olmaz bence ya. Ben onu bir geri alayım. Serbest vuruşları normalde bana kullandırtmıyorlar ama ben bir tane serbest vuruşa vereceğim. Yine ardından da neye verelim? Top kontrolü var. Dribbling var. Ya beceri hareketlerimizi 5 yapalım mı? Çok beceri hareketi kullandığım söylenemez. Burada kısa pas ve görüşe vereceğim ben galiba ya. Aynen, kısa pas ve görüşe verelim. Bir puanımız kaldı. Onu da yalandan orta açmaya verelim. Geldik Leverkusen Barcelona maçına, günlük maçına. Zaten ilk 11'deyim. Antrenmanlarımı yapmayacağım. 11'e şöyle bir bakalım. Zaten bir farklılık da yok. Maça başlayan taraf Leverkusen oluyor. Yağmurlu bir gün. Yani zemin biraz ağır. Bize sıkıntı yaratabilir bu. Valverde'ye vurdurmayın oralardan. Yine elini kolunu sallayarak geçiyor bizimkileri rakipler. Ter Stegen son anda kornere çeldi. Wesley Gicaas aldı. Gordon sağ kanatta. Bindir abi. Lan boşuz, bize oyna. Gel Gordon. Geldim yanına. Tamam. Eyvah, biz biraz orada yanlış müdahale yaptık ama bıraktım ortaya. Olmo ne yapıyorsun, vursana. Alex Valle vurdu, 1-0. Asistimiz yendi ama yapacak bir şey yok. 1-0 öne geçiyoruz. Leverkusen karşısında. Wesley bastı. İleride aldı topu. Hocam yardıma gelen var mı? Hop. Uy, nefis çalım. Fofana'ya bıraktık. Wesley'e bırak. Abi bana niye bırakmıyorsun şu topu Fofana? %100 gol pozisyonundayım. Yani bıraksa vuracağım. Olmo'ya bıraktı. Olmo da pas verme hastalığı başladı ha Olmo'da. Boniface'in pası. Grimaldo ortaya bıraktı. Boniface vurdu. Burton'dan sekti. Arnold uzaklaştırdı. Wesley indirdi ama rakibe gitti. Valverde aradan gönderdi. Offside yok. Boniface, Ter Stegen. Gordon pasını verdi. Wesley. Gordon'ı kaçırdık sağ kanatta. Biraz daha hızlanmamız lazım. Gordon ne yapacak? Wesley'e çevirdi. Wesley vurdu. 2-0. Dakika 25. Aferin Gordon. Sevinemiyorum seninle. Daha dakika 25'te bu arada 10 ratinge ulaştık. Golümüzü de attık. Ama Leverkusen tehlikeli geliyor. Genelde diyecektim ki bu atakta da tehlikeli geldi ama Ter Stegen çıktı aldı. Alex Valle. Fofana. Wesley istedi önüne. Geçer miyiz orada? Konate'yi. Wesley. Bastı topa geçti. Wesley. Yakın direğe, kırmızı direkten döndü. Yine direk. Kaleci ortaya çevirdi. Fofana vurdu. Nereye vurdu? Avut. Bomboş pozisyonda Fofana avuta vurdu.
Wesley ceza sahası dışından Wesley Gicaas. Harika bir gol atıyoruz. Oy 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 oy. Müthiş bir gol. Belki de Şampiyonlar Ligi'nde sezonun golünü attık. İşte Wesley burada Tchouaméni indirdi. Gerçi sezonun golü olmayabilir de çok da güzel vurduk ama ya. Bilemedim. Siz yorumlara yazın. Sizce güzel mi değil mi? Sezonun golüne aday olur mu? Gordon gel. Önüme istedim. Wesley aldı. Wesley Gicaas karşısına Belosyan. Ortaya bıraktım. Dani Olmo vurdu. Direkten döndü. Konate uzaklaştırdı ama Gordon'da kalabilir mi o? Wesley de kaldı. Wesley indirdi. Hop. Şöyle bir vücut çalımı. Hülmant. Pası Fofana. Wesley. Wesley vurdu. 4-0 oldu. Oğlum ne güzel top oynuyoruz ha. İyi paslar yapıyoruz hücumda. Fofana'ya verdi Wesley Gicaas. Sol kanatta Alex Valle. Wesley istedi Alex Valle'den. Aldık da topu biraz geç ve yavaş aldık ama Wesley aşağı... Lan ona değildi. Fofana. Olmo. Wesley istedi. Vurdu. Top ağlarda 5-0. Harika bir maç geçiyor. Wesley Gicaas 5-0 yaptı durumu. Alex Garcia aradan Grimaldo vurdu. Top ağlarda 5-1 oldu. Harika bir gol. Yani iyi vurdu. İyi abandı Grimaldo. Valverde ile geliyor Leverkusen. Boniface bekletmeden vurdu. Kötü bir vuruş. Ter Stegen için kolay bir top bu. Wesley orta sahaya kadar geldi. Savunmadan top çıkarmak için Olmo Fofana'ya gönderdi. Wesley orta istedi. Wesley Gicaas vurdu. Yandan avut. Güzel vurduk ama az farkla top yandan avuta çıktı. Olmo Wesley oynadı. Tekte bıraktım Gordon'a. Gordon. Gordon. Wesley'e oynadı. Wesley vurdu. 6-1 oldu. Herhalde yani şu oyundaki en rahat maçımızı mı çıkarıyoruz bilmiyorum ama gerçekten de çok rahat bir maç çıkartıyor Barcelona. Boniface aldı. Boniface ceza sahasında düzeltti, vurdu. 6-2 oldu. Oğlum bu nasıl maç lan? O Allah Allah, hareketlere bak. Lan 6-2 olmuş, gol sevinci yapıyor. Ben sana bir greedy yapmaz mıyım Boniface? Şöyle alıp gider miyiz? Yok, gidemeyiz. Olmo'ya gönderdim. Fermin'miş, düzeltiyorum. Fermin. Ama Yamal'ın offside'de olduğunu görmedi Fermin. Leverkusen Grimaldo ile geliyor. En azından farkı azaltmak istiyor. Topuk pası. Garcia arka direğe gönderdi. Offside yok mu? Hakem offside'ı verdi. Maçın sonuna 2 dakika eklendi. Her anda o 2 dakika bitebilir. Belki bir son gol şansı gelir mi? Yamal orada topu ezmezse. Şöyle dışarıda bekleyelim. Topu istedik. Fermin. Wesley. Çalım denedik ama geçmedi top ve hakem maçı bitirdi. Barcelona deplasmanda Leverkusen'i 6-2 ile geçiyor. Evet, Wesley Gicaas topu aldı, evine götürüyor. Soyunma odasında yüzler geliyor maçın adamı. Tabii ki de biz olduk. En rahat Maçımızı geçirdik Şampiyonlar Ligi'nde. Lige geri dönüyoruz. Leganes. Oğlum bir dakika, biz bu maçlara tırt dedik ama Leganes 5. sıradaymış. Nasıl olacak o? Kendimizi takdir edelim. Hemen de bir Leganes'e bakacağım. Ya daha sezonun başı gerçi de. Puan durumunda bir bakmak istiyorum Leganes'e. 8 maçta 17 puan toplamışlar. Bence sıkıntı olmaz ya. 3 tane menajer mesajı varmış. Yükselişte olan bir kulübü değerlendirme zamanı geldi diyor. Cadılar Bayramı'na hazır mısın diyor. Ve paylaşımımızı övüyor. Kulüplere bakalım. Valencia, Borussia Dortmund, Milano, yani Milan ve Newcastle United. Abi bunların hiçbiri benim yani istediğim kulüp değil ya. Ben o yüzden herhangi birini seçmeyeceğim. İki tane e-postamız varmış. Onlara bakalım. Milli takımlar tarafından çağrılan oyuncular ekranda görmüş olduğunuz üzere iki tane milli maçımız varmış. Ekim ayında ama daha onlar. Yo, Ekim ayına gelmişiz zaten. Geçiyoruz Leganes maçına. Leganes 5. sırada ama ben maçı dediğim gibi simüle edeceğim. Ben yeneceğimize inanıyorum. 2-2 berabere kalıyoruz. Gordon kırmızı kart görmüş. Gicaas gol atmış. Hülmand gol atmış. Leganes'e bak sen ya. Helal olsun. Eksi 15 yemişiz soyunma odasında. Bir tık moraller bozuk ama puan farkımız vardı ikinciyle yanlış hatırlamıyorsam. Aa, İspanya maçı var. Bir dakika. İspanya maçı önemli. Ayın oyuncusu seçilmişiz bu arada. Dahası da gelecek. Sevenlerimize teşekkür edelim. Şuradan bir hemen şeylere bakalım abi. Paylaşımlara. La Liga Esports ayın oyuncusu ödülünün sahibi Wesley Gicaas olmuş. Taraftarlarla kutlama yapıyor. Çok daha fazlasını istiyor. Menajer mesajına bakalım. İyi oynadığın zamanları sen biliyorsun fakat başka insanların da bunu bilmesi güzel bir şey. Sadece bir ayın oyuncusu ödülü olabilir fakat yaptığın her şeyin doğru olduğunu gösteriyor. Kariyerin yükseliyor. Anın tadını çıkar. Artık bu mesajları görmekten size de bana da gına geldiği için bu mesajları artık göstermeyeceğim abi. Antrenmanlarımızı da tamamladık ve ilk 11'deyiz. İspanya karşısında. Yani ben normalde milli takım maçlarını geçerdim ama İspanya maçını oynamak istiyorum. Geçiyoruz maça. Riyad'da oynanıyormuş maç ha. Gitmişiz yine Araplara. Wesley Gicaas takım arkadaşlarına son talimatları aktardı. Kaleyi bulan iki şut çek. Yaparız abi, gol de atarız. Hepsini gerçekleştiririz. Maça başlayan taraf Hollanda oldu. İspanya karşısında bir kendimizi tartalım bir bakalım. Oyarzabal rakibini çalımladı. Oyarzabal pasını verdi Abel Ruiz. Vurur mu? Pedri oynadı. Pedri'nin şutu savunmadan döndü. Balde, Gavi. Aradan denedi Abel Ruiz'i. Abel Ruiz kaçamadı. Gavi. Pedri paslaşması. Abel Ruiz. Oy. Zımba gibi bir şut çıkardı Abel Ruiz top ağlarımızda. Wesley Gicaas topu aldı. Abi bizimkiler niye bu kadar ileri kaçıyor ki? Ben de onu anlamıyorum. Sağ taraftan kaç var sen? Dur. Şöyle pasımı vereyim Xavi'ye. Xavi geri gelir mi? Bize oynasam vuracağız, gol olacak Xavi. Bunları biraz egolarımızı bırakalım kenara. Paslaşalım. Gakpo, Xavi, topuk pası. Tekrar Gakpo. Wesley. Wesley. Sıyrıldı, vurdu. Top ağlarda. Çok iyi sıyrıldı rakibinden. Araya iyi girdik orada. Golümüzü attık 1-1.
Abel Ruiz pasını verdi Gavi'ye. Gavi de bıraktı Oyarzabal'a 2-1. Oyarzabal çok güzel bir gol atıyor ayak dışıyla ama yani bizim savunmada Hollanda'da bir sıkıntı var. Çok ya genel galiba oyunda savunma sıkıntısı var ya. Barcelona'da da öyle. Burada da böyle. Ama rakiplerinin savunması genelde bir tık daha iyi oluyor. Xavi'ye bıraktım. Sen de sağa. Çok güzel paslar abi. Manuev arkandayım. Tamam gel bana. Şöyle yapalım. Çıktım dışarı. Dışarıdayım. Abi yapma be. Alır mıyız o topu? Bas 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 bas. Bas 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 derken ilk yarı 2-1. Geride kapatıyoruz ilk yarıyı. İspanya 2, Hollanda 1. Hoca bizi sağ o ofansif ortaya attı. CAM olduk abi biz. Kim girdi ki ikinci yarıda? Xavi'nin top dağıtımı bu arada inanılmaz kötü ya. Yani cidden. Gakpo. Wesley. Wesley. Kırılamadı rakibinden, verdim pasım Manuev'e. Arkandayım Manuev, gel bana. Gel bana. Wesley içeri girmeyi denedi. Topu kaptırdık. Biraz da biz kaptıralım, ne olacak? Gavi uzaklardan vurdu. Kaleci başarılı. Son anda korner. İspanya paslaşarak kullandı korneri. Asensio, Gavi, Laporte. Oha, Laporte'un dönüşe bak. Bir korner daha. Gavi açtı ortayı. Korner kullanıldı. Laporte, Oyarzabal. Alırsak çok tehlikeli olur. İleride boşum. Gel bana Van de Ven. Hocam faul var orada ya. Oosterwolde bıraktı. Sol kanatta bomboş gidecektik orada, ne güzel. Malen. Wesley. Top kaybı. Abi yorulduk çünkü. Oradan oraya koş, oradan oraya koş. Sağ sol, sağ sol. Adamların verdiği paslara bak. Bu arada bu Pedri nasıl bu kadar az yorulmuşken ben bu kadar yorulabiliyorum onu da anlamadım yani. Çok fazla yoruluyor benim karakter ya. Aradan kaçtı Wesley. Xavi ne yapıyorsun? Biraz gör bizi be. Abi Xavi cidden acayip kötü. Gakpo'yu denedik. Gakpo. Hani adamların içinden geçmeye çalışıyorlar ya. Tam biz de arada çalışıyoruz da sen yapay zekasın. Adamların yapay zekası ne kadar güzel hücum yapıyor. Ne yapacağız? Geri oynasam maç bitecek. Çizgiye inelim. Karakter yoruldu. Malen'e bıraktım. Malen. Orta. Xavi. Vuruşa bak Wayfair'in. Evet 2-1 yeniliyoruz İspanya'ya. Hollanda hiç tat vermiyor ya. Vallahi yani bence biz Barcelona'dan devam edelim. Hollanda 2 senedir, yani geçen sene de böyle bir kariyer yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. 2 senedir milli takımda, hatta yani uzun yıllardır gerçekte de hiç keyif veren bir milli takım değil. Artı 5 aldık bu sonuca rağmen. Hocanın bazı isteklerini yerine getirmişiz. Neyi getirmişiz? He, kaleyi bulan 2 şut çek yapılamamış. Bir golünü de asistini yapamamışız. Vallahi abi bir önceki maçtan sonra Yeni Zelanda maçını asla ve kati suretle hayatta ve hayatta oynamam. Zaten dostluk maçları bunlar. Ben sadece İspanya'da biraz kendimi görmek istemiştim. Maç gününe geçelim. Yeni Zelanda maçını ben simüle ediyorum. 3 atarız abi. 1-0 yeniliyoruz. Bu milli takımın hali ne olacak acaba ya? Eksi 15 yedik burada ama çok da yani umursadığım bir yerde değil açıkçası. Geldik lige. Düşük maç performansı. Bir eleştirileri savuşturalım. Her dakika biz iyi oynayacak halde değiliz yani. Oynayacağız diye bir şey yok. Yapacak da bir şey yok. Cadılar Bayramı ne zaman? 2 gün sonra kullanabiliyoruz. Las Palmas'ta maçımız var. Geldik Las Palmas maçına. Deplasmana çıkacağız. Yani normal şartlarda bu arada Cadılar Bayramı galiba oldu. Evet.
Takımın Cadılar Bayramı Partisi. Katılalım abi. Başına buyruğu seçtik. Las Palmas 20. sırada ama bunu FIFA gurmeleri bilir ki 1-1 berabere kalacağız burada. Hayret abi, şimdi 3-0 yendik. Olmo 2 gol atmış. Tchouaméni 1 gol atmış. Peki biz ne oynamışız? 7.2 ile oynamışız. Yani 3-0 yendiğimiz maçta 7.2 bayağı bir kötü. Şampiyonlar Ligi'ne geri dönüyoruz. 6. sırada Barcelona. Rakibimiz Borussia Dortmund. Onlar için biraz işler kötü gidiyor. Müthiş oynayan Gicaas iyi formunu korumak isterken Barcelona El Libertadores Stadyumunda Dortmund ile karşılaşmaya hazırlanıyor demiş. Geçiyoruz Barcelona karşılaşmasına. Evimizde oynayacağız. 11'de sıkıntı var mı? Lamine Yamal'ı 11'de görüyoruz. Geçiyoruz maça. Soyunma odasında Hansi Flick alkışlarla uğurluyor bizi. Kaleyi bulan 3 şut çek. 8.5 rating yap. Bu maçı yani 3 şutla tamamlamak biraz zor ama bakalım Dortmund'un ne durumda olduğunu da çok bilmiyoruz. Maça başlayan taraf Barcelona oldu. Wesley Gicaas'ın başlama vuruşu ile. Wesley sağ kanada bıraktı Lamine Yamal'a. Yamal'dan geri aldık. Niyeyse bir ağırlık var gibi şu an ama Wesley vurdu. Oy, sol ayağıyla. Harika bir plase çıkarıyor Wesley. Bir hantallık var, ağırlık var diyordum. Hani yani topu alıp gidişlerde. Yağmur da yok halbuki ama güzel vurduk. Harika bir gol attık. Dortmund sol kanattan geliyor Bensebaini ile. Bennett dışarı çıkardı. Brandt'ın şutu Ter Stegen kornere çeldi. Ceza sahası içinde Wesley. Korner kullanıldı. Arnold. Arka direk Dos Santos vurdu. Yanlara Wood. Nasıl korner lan? Kime çarptı oğlum o? Kornermiş arkadaşlar. Korner kullanıldı. Schlotterbeck orada milleti devire devire şutunu çekti. Savunma uzaklaştırdı. Wesley çizgide nefis bir çalım attı. Abi atacağım sana ne olursa olsun. Kötü pas attık be. Gordon aldı sol kanatta. Wesley önünde. Ne yapacak? Topa basacak mı? Wesley'e gönderdi. Wesley, oğlum Caicedo arkasını döndü. Nereye gitsem önümü kapattı. Olmo verdi pasını Tchouaméni. Tchouaméni de Wesley oynadı. Wesley vurdu. Savunma araya girdi. Keşke plase vursaydık. Dortmund korneri paslaşarak kullandı. Caicedo. Brandt oynadı. Brandt'ın ortası. Kounde. Daha öncesinde Araujo. Hızlı bir atak şansı. Wesley Gicaas. Barcelona'yı atağa çıkarıyor. Çalımını attı. Bennett'e. Wesley. Kaleci karşı karşıya. Wesley vurdu. Çok düz vurduk. Söken top. Olmo. 2-0. Bu benim kolda herhalde bir sıkıntı olmaya başladı. Çok düz vuruşlar yapıyoruz ya. Lamine Yamal gelir mi ortadan aradan? Wesley istedi. Olmo'da kaldı. Olmo topuk pası. Wesley vurdu. 3-0. Eyvallah Olmo'cum, teşekkür ederiz. İkidir güzel servis yapıyor. Yalnız bu Bennett kimse Dortmund'daki beğendim. Yani adamın özgüveni var. Topu alıyor gidiyor, atağa çıkarıyor. Biraz daha ya benim Dortmund halim gibi bir şey adam. Yamal kaç abicim. Hadi bindir. Geldik aradan. Gelir mi? Tamam şimdi istedim. Wesley. Dos Santos omzu koydu.
Güzel orta. Ceza sahası içine. Male'nin kafası Ter Stegen için rahat bir top. Hızlı başladı Ter Stegen. Ponti. Olmo. Ne Olmo'su lan? Gordon. Wesley geçer mi? Ulan Kounde'yi de öyle zor geçersin zaten. Tchouaméni'den aldık topu. Sağ tarafta Yamal. Koşu yoluma istedim. Abi omuz koy bir kere de be. Ben niye şey yapamıyorum ki, şöyle omuzu atamıyorum anlamadım. Olmo çıktı. Kim girdi abi yerine? Fermin mi girdi? Tchouaméni. Hjulmand. Wesley Yamal'ın koşu yoluna. Tekrar geri gelir mi? Yamal. Wesley ceza sahası içine dışarı çıkardık. Schlotterbeck. Bir dakika uzatma eklendi ve hoca bitirecek gibi duruyor. Maçı bitiren düdük geldi. Barcelona Dortmund'u 3-0'la geçiyor. Ardı ardına Şampiyonlar Ligi'nde aldığımız galibiyetler çok iyi oldu. Yani eskisi kadar zorlanmıyoruz geçtiğimiz seneki gibi. Daha rahat galibiyetlerle ilerliyoruz. İlk 11'i zaten garanti yerimiz. Maçta da gayet iyi performans sergiledik. Hocanın gözüne de girdik. Sıradaki maçımız Alaves'le, Deportivo Alaves'le. Yüksek maç performansı. Takım arkadaşlarımızı övelim. Ben artık o şeyi saldım çünkü. Büyük ihtimal alamayacağız biz o yeni perk var ya hani karakter özellikleri Plus Plus vesaire. Onları alamıyoruz abi. En azından takımla aramız iyi olsun. Deportivo Alaves maçını da simüle edeceğim bu arada. Bunu söylemiştim zaten. Bugün Şampiyonlar Ligi odaklı gitmek istiyorum çünkü. Tabii böyle lig zora girerse vesaire orada tabii ki de el atacağız. Önemli anları oynarım en azından. Deportivo Alaves'le içeride oynuyoruz. Fofana 81 rating olmuş. Ne diyor abi? Tam bunu biliyoruz zaten. Simüle ettik. 3-1 yeniyoruz. Wesley Gicaas, Olmo ve Olmo 60 golleri. Bu arada Olmo yanlış hani hatırlamıyorsam Bruno Fernandes'ten cidden skor olarak da daha fazla katkı vermeye başladı. 5 tane yeni menajer mesajı varmış. Ben bunları okumayacağımı... Aha! Ballon d'Or adayı olman harika bir haber. Kariyerini seni ulaştırması umduğumuz nokta buydu. Seninle gurur duyuyorum. Arkadaşlar vallahi Ballon d'Or alırsak kariyer biter gibi. Tebrikler dostum. Bu sezon yine her zorluğun üstesinden geldin. Son derece profesyoneldin. Bu arada bunu bir tek söyleyen ben değilim. Yeni bir takım daha var. Manchester United. Tamam biz yalandan belki Manchester United'a gideriz ya. Belli olmaz da ceza sahasının içinden 25 tane gol istiyor abi adamlar. O da biraz abartıymış. Yatırımlarımız geri dönüş yapmış. 38.000 euro kar elde etmişiz bundan. Diğerlerinden zarar mı elde ettik? Zarar elde etmek ne ya? Bundan hiç kar etmemişiz. Tamam. E-spor takımından da 3000 euro zarar etmişiz. İyi abi ne diyelim yani, bir daha da e-spora girmeyiz biz de. Geldik Girona maçına. Girona deplasmanına çıkacağız. Girona 9. sırada. Bakalım şöyle. Oğlum Leganes'e laf ettik o kadar, adamlar Real Madrid'in de üstünde 24 puan toplamışlar yani. Helal olsun. Leganes kimle oynuyor bugün? Las Palmas'la oynuyor. Las Palmas kaçıncı? Onlar zaten sonuncu. Leganes kazanacak bugün. Bu maçta önemli anları mı oynasak ya? Ben bu maçı önemli anları oynayacağım abi. Girona'yı ama Leganes'e bile sim yaptık. Simüle et ya. Simüle et. Güveniyorum ben. 4-0. Ne oluyor oğlum? Gicaas, Yamal, Olmo, Gicaas. Çok iyi ha. İlk defa bu kadar iyi sonuçlar alıyoruz simülasyonda. Soyunma odasında yine keyifler yerinde, artı 15'imizi de almışız. Hocam ilerliyoruz hemen. Geldik önemli alana derken Bodo Glimt 36.ymış. Yüksek maç performansı. Takım arkadaşlarımızı övelim. Artık takım arkadaşlarımıza şey yapacağız, yorum yapacağız. Peki Şampiyonlar Ligi'nde lider kim, bir ona bakmak lazım. Hemen bir bakayım ben buna. Şampiyonlar Ligi'nde lider Milan'mış 9 puanla. Bizim 7 puanımız var. Zaten 36. sırada da Bodo Glimt ligin sonuncusu. Şurada bir Galatasaray gördüm. 23. sırada, başka öyle bir Türk takımı yer almıyor. Geldik Bodo Glimt maçına. Bu arada La Liga'da da haftanın 11'ine girmişiz. Menajerimizden iki tane mesaj var. Aday listesine son kez girmiş olmayacaksın. Ballon d'Or yarışında olmak harika bir şey. Bu yıl kariyerini zirvelere çıkardın. Güzel. Ya şu Ballon d'Or önemli ya. Bu Ballon d'Or'u almamız lazım. Zaten ne olursa olsun bu sezon son sezon dedik. Hani Ballon d'Or'la veda edelim. Ben Bodo Glimt maçında önemli anları oynayacağım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde hedeflediğimiz için burayı çok da riske atmak istemiyorum. Şimdi simülasyona bırakırız. Saçma sapan sonuçlar alırız. Boşuna pişman olmayalım. Hadi bakalım. Maça başlayan taraf Bodo Glimt oldu. Saçma sapan bir gol yemeyiz. Beraberlikle bitmez. Sağ kanattan ortayı biz mi açacağız? Wesley sağ kanatta topla buluştu. Oğlum bak siz bizim sol ayağımızı bilmiyorsunuz. Wesley aradan gönderdi. Tchouaméni vurdu. 1-0. Hem gol atıyoruz hem servis yapıyoruz. Yemin ederim böyle topçu yok ha. Sıradaki atak. Dakika 18. O topu inşallah önüme gelir benim. Bakacağız artık. Tamam. Biraz kötü bir kontrol. Wesley. Wesley vurdu. Yanlarına vurdu. Ama o toplar işte çok keskin düşüyor ya. Biraz önüme gelse. Hadi gidiyoruz abi. Dakika 35. Kim var yanımda? Hülmant. Wesley. Sağ kanatta Gordon'a bıraktım. Gordon. Arkasında Wesley var. Gordon. Wesley'i gördü. Ben de bıraktım orada Pablo Torre'ye. Torre. Bastı topa. Arkasındayız. Wesley. Aradan sıyrıldı. Wesley vurdu. Beşliğiyle bacaklarıyla kurtardı. Güzel kurtardı. Hayret hala 1-0 dakika 50. Burada serbest vuruşta biz varız topun başında. Şöyle ortayı açalım arka direğe doğru. Nereye gitti? Arka direğe doğru gitti. Aro vurdu. Kaleci başarılı. Fofana ancak offside. Dakika 58, önüm boş mu? Yo abi, 4'e 1 gidiyorum. Nasıl geçeceğiz oğlum biz bunları? Wesley aldı topu. Yani bu kadar kötü bir atak verilebilir ya. Devam devam Arnold. Ne yapacaksın? Ortaya oyna. Pablo Torre. Topu pası falan deneme güzel kardeşim benim. Geçin abi. Kaçın. Sol bek nerede? Alo. Bindir Vaye. Sol beke bıraktım. Sen de gel bana. Gel Fofana. Wesley. C sahası içine girdi. Çıktı tekrardan girdi. Bastı topa. Wesley bıraktı geriye Alex Valle'ye. Alex Valle. Tchouaméni. Wesley vurdu. Top ağlarda 2-0. İlk golde asist Wesley, gol Tchouaméni'ydi. Bu sefer tam tersi oluyor. Asist Tchouaméni, gol Wesley. Dakika 71, 2-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Aha, yerden gelen top. İyi bir kontrol.
Gelmedi. Ya bunlar niye böyle oluyor? Bunları bir türlü çözemedim ya. Dakika 83, Barcelona penaltı kullanıyor. Topun başında Wesley Gicaas var. Şöyle sol üstte inanılmaz bir derecede abanacağım ya. Wesley geldi. Vuruşunu yaptı. Top ağlarda 3-0. Gridi gelir mi? Hocam şöyle bir ha? Tak. Tak. Ha? Gridisini de yaptı. Maç sona erdi. Bodo Glimt karşısında sürpriz olmuyor. Barcelona 3-0 kazanıyor. Kolay rakibi karşısında. 2 gol 1 asistle oynadık bu arada. Gayet iyi bir maç çıkardık. Diğer sonuçlara bakalım. Atletico Madrid Galatasaray'ı 2-0 mağlup etmiş. Maçın adamı ödülünü de aldık. Yavaştan bu arada bir sonraki maçta büyük ihtimal beceri puanı gelecek. Çünkü seviye 33 olacağız. Geldik Villarreal maçına. Yüksek maç performansı ile ilgili sıkı çalışmaya devam et diyelim. Artık başına buyruk açıklamalar yapmayacağım. Menajer neler sıkmış. Yaptığın konuşmaları gördüm. Maçtaki performansından etkilendim. Maçtan sonraki alçak gönüllülüğünden de öyle demiş. Yeni yatırımlar mevcut diyor ama yatırım yapmayı düşünmüyorum. Zaten yani 150 bin euro falan yatırıyoruz. 2000 euro kazanıyoruz abi. Ne yapayım öyle yatırımı? Villarreal maçı geldi. Villarreal 9. sırada. E-posta varmış. Bunlar neymiş? İtalya ile dostluk maçları varmış. Hocam ben dostluk maçına gitmek istemiyorum İtalya ile oynayacağımız. 9. sırada Villarreal ile maçımız var. Leganes ne yapmış? Leganes bir maç fazlasıyla 5 puan gerimizde. Bu maçı kazanmamız lazım. Geçelim abi maça. Bu maçta da sonuca git diyeceğim. Villarreal'i yeneriz bence. Bakalım 2-0 yeniyoruz. Lamine Yamal ve Olmo'dan geliyor goller. Valla golleri sadece benim çekmemem ve başkalarının gol atması güzel ya. Biraz önce dediğim gibi 3 puan geldi. Hemen ödülleri dağıtalım. Beceri puanlarını dağıtalım. Biraz fizikte yani niye bu kadar yoruluyoruz onu çok çözemedim ama reaksiyonumuz falan zaten iyi. Burada gereken her şeyi verdik abi. Biz dayanıklılık 97 yapalım. Tamam. 1 puan kaldı. Onu da reaksiyona verelim. İtalya maçında zaten oynamak istemiyoruz. 7'yiz ama geç abi burayı. Bir de şeyi anlamadım. Tamam hadi dostluk maçı yapıyorsunuz da niye iki kere üstte İtalya ile yapıyorsunuz? 3-0 yenilmişiz. Barella, Calafiori ve Moise Kean atmış golleri. Yine İtalya ile maçımız var. Bir gün sonra. Bu sefer 1-0 iken giriyoruz. Bu sefer 4 yeriz herhalde. Oha 3-2 yeniyoruz. Van Bommel, Schurz ve Timber atmış golleri. Son dakikalarda geri dönüş yapmışız. Döndük lige. Osasuna karşılaşması var ama Osasuna 17. sırada ki zaten bugün de söylemiştim ya, ben Şampiyonlar Ligi odaklı şu anda maçları oynamak istedim bu bölümde. Fazla maç vardı çünkü. Hemen abi Osasuna maçını simüle ediyoruz. Bundan sonraki maç daha önemli çünkü Manchester City ile oynayacağız derken 2-2 berabere bitmiş maç. Barcelona'nın golleri Olmo Torre'den gelmiş. Yani sonuncu, yine lig sonuncularına puan kayıpları devam ediyor. Yedeğe mi düştük? O abi hocam. Tamam, düşük maç performansı ile ilgili bir açıklama yapalım. Kendimizi geliştirmeye adayalım. Şu aralar Ballon d'Or almaya çalıştığımız için böyle çok sivrilmek istemiyorum. Geçelim abi Manchester City maçına. Antrenmanları yaptık. İlk 11'deki yerimizi yine biraz daha arttırdık. Bu arada 3. sıraya kadar gerilemişiz. Geldik Manchester City karşılaşmasına. Gordon, Yamal, Alex Valle, Garcia okeydir. Geçelim maça. Yine son talimatlar verildi. Maç reytingini 8.5 yap. Rakip yarı sahada 2 pas tamamla. Gol olan şut oranı %60 yap. Hoca bugün gol beklemiyor mu bizden ya? Acaba beklentisi ne bizden? Maça başlayan taraf Barcelona oldu ve Zikas'ın başlayan vuruşu ile. Acaba City'nin kadroda kimler var?
Onu da merak etmiyor değilim. Hala Haaland duruyor ama onu gördüm. Bindir abi yandan. Sağ kanattan gir. Lamine Yamal. Wesley yanında. Wesley'e gelir mi gelmedi. Olmo. Şimdi Wesley aldı topu. Olmo'yu kaçırma denemesi. Savunma arkasına bir top. Oha, canı da göğe yükseldi. Wesley sever oraları. Döndü vurdu. Kötü vuruş. Haaland aradan nefis gönderdi. Savinho. Çok geç kaldı vurmak için Savinho. Ter Stegen birebir de çok iyi kurtardı. Korneri kullanıyor. Kim kullanıyor abi? Gavi Gavi lan, Gavi deyince bir an altta Gavi gördüm de Gavi'yi bir an Barcelona ile özdeşleştirdiğim için söyleyemedim. Kim kullanıyor diyorum. Evet, Gavi kullanıyor. Gavi açtı ortayı ön direğe doğru. Arnold. Hemen başlat. Hemen başlat Ter Stegen. Oğlum başlat. Ya dayım bomboştu be önüm ya. Sen başlatana kadar adam geldi. Gel. Gel ver kaç. Hop. Nereye attım lan ben o topu? Olmuyordu o. Wesley. Lamine Yamal'ı gördü. Lamine Yamal. Wesley bir tık arkasında. Yamal. Wesley oynadı. Wesley. Tahı geçemedik. Tamam. Çalım atması biraz zor bir rakibimiz var. Ona göre oynayacağız. Gavi pasını verdi. Savinho. Tekrar Gavi. Tekrar paslaşmalar orada seri seri. Gavi. Gavi ne hale gelmiş ha. Harika top oynuyor. Gvardiol. Sağ ayağıyla vurdu, direkten döndü. Yok ya. Daha neler. Hocam çıkın. Hızlı çıkın. Gicaas. Yamal'a geri gönderdi. Hocam gidemedik. Şimdi gidiyoruz. Yamal. Rakibinden sıyrıldı. Wesley ceza sahası içine girdi. Yamal pasını verdi. Wesley Olmo'dan aldı. Wesley vurdu. Top ağlarda 1-0. Dakika 43 Wesley Gicaas. Takımını öne geçiren golü attı. Olmo burada güzel çevirdi. Wesley. Temiz dönüş. Sol ayağıyla bitiriş. 1-0 öndeyiz. Savinho pasını verdi. Gavi. Oğlum Gavi harbi neler yapıyor ha. Gavi sıfırdan denedi şansını. Kaleci başarılı. İlk yarı sona erdi. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. Foden. Geriye çıkardı. Camavinga. Sırtı dönük. Foden. Tekrar Camavinga. Camavinga da inanılmaz hızlanmış bu arada. Haaland uçtu Eric. Gavi vurdu. Ter Stegen. Güzel kurtarıcı. Zor toptu bence. Wesley top istiyor. Olmo'dan aldı şimdi Wesley. Wesley. Yamal'a. Abi Zaire Emery yemin ederim bırakmadı bize ha. Wesley aldı. Verdik pasımızı Olmo'ya. Olmo geldim yanındayım. Tekrardan gelir mi? Zaire Emery araya girdi. Abi böyle var ya, City bizi uyutup uyutup son dakikalarda atacak gibi top oynuyor. Acayip sinirim bozuldu. İnşallah öyle bir şey olmaz. Savinho'nun topuk pası. Gavi. Aradan gönderdi. Kaleci Ter Stegen başarılı. Savunmada biraz eksik yakalandık. Alex Valle topu kaptırdı. Haaland. Wesley de geldi savunmasına yardıma. Eyvah, eyvah, eyvah. 90. Ben dedim 91 ya. Ya dedim ben abi. Uyutuyorlar bizi ayakta. Orada kim o fizik koyamayan acaba? Hızlı abi hızlı. Tek başımıza gitsek ne olur? Gordon oynadım.
Abi çok kötü paslar. Gordon. Wesley. Wesley. Ama yani vallahi bak sinirden kayacağım artık ya. Koşayım boş alana gideyim diyorum. Adam ayağıma atıyor öyle tam topu. Koşu yapamıyorum ki. Neyse yani City ile berabere kalmak yine de kötü değil. İyi takım yapmış abi adamlar. 1-1 berabere kalıyoruz Manchester City ile. Eksi 15 mi? Hocam takımın tek ayakta kalan adamı bendim. Ayıp değil mi biraz bu ya? Şöyle bir genel puan durumuna bakalım. Barcelona 36 puanla lider durumda La Liga'da. Şampiyonlar Ligi'ne gidelim hemen. Şampiyonlar Ligi'nde ise 3. sıradayız 11 puanla. Milan 15 puanla lider durumda arkadaşlar. Anlayacağınız üzere geldik bir bölümün daha sonuna. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, yorum atmayı da lütfen unutmayın. Mobil izleyicileri yorumlar kısmını sola çekerek videoya hype atabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.